Yozgat'ta gençler Gazze ve Doğu Türkistan'da yaşanan insanlık dramına dikkat çekmek amacıyla Sessiz Çığlık adlı farkındalık etkinliği düzenledi. Lise Caddesi Eski Askerlik Şubesi önünde gerçekleştirilen programa çok sayıda genç katıldı. Etkinlikte konuşan Fevzi Hüseyin Aktaş, dünyada yaşanan acılara sessiz kalmamak için bir araya geldiklerini söyledi.
Benim ismim Fevzi, Fevzi Hüseyin Aktaş. Burada Yozgat gençler olarak Gazze için bir adım, bir ses yapmak istedik. Sessizce bir çığlık atmak istedik. Bu yüzden burada böyle bir etkinlik yaptık.
Etkinliğimiz ne kadar sürecek?
Şöyle mümkün olduğunca çarşamba günleri sürekli yapmaya devam edeceğiz. Yaklaşık 1 saat, 2 saat sessizce böyle bir eylem, insanlara farkındalık. Çünkü ölen çocuklar var ve şu anda ateşkes oldu diye rehavete düşülen bir halk var. Ancak biliyoruz ki Siyonist İsrail katiller her zaman bu ateşkesi bozdular ve yine bozacaklar. Biz şimdiden önlem alıyoruz buna.
Şu anda Yozgat halkının ilgisi nasıl? Yeni başladığınız zaman.
Yozgat halkının ilgisi iyi, güzel. Sadece boykot noktasında hassasiyetimiz noktasında ya da bilmemek, farkındalık noktasında bir sıkıntı var. Bu da Türkiye genelinde maalesef olan bir şey. Boykot dedektifi gibi uygulamalar vesaireler bu işi inşallah çözeceğine inanıyoruz yani.
Son olarak Yozgat halkına ne mesaj vermek istersiniz?
Şöyle Yozgat'ta boykotlu mekanlar maalesef az. Bunun az olması sebebi bence halk da aynı zamanda. Eğer bir tercih meselesi yapar, ben bu ürünü istemiyorum derse boykotlu ürünler satan firmalar azalacaktır. Bu sayede biraz daha boykotta geri adım atmaya başlayacak. Yozgat bu konuda iyi bir adım attı. Önde de giden şehirlerden aslında. Daha çok bunun arkasında durursak, boykotsuz ürünler tercih edersek mecbur kalacak işletmeler bunlara dönmeye. Bu sayede bize ve Gazze'ye destek sağlamış olacak aslında.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.